Norsiyem'den herkese merhabalar. Bugün bilanço döneminin borsayı nasıl etkilediğini ve nasıl etkileyeceğini konuşacağız. Hemen hemen bilanço döneminin başındayız. Geçtiğimiz hafta Arçelik'in bilançosunu açıklamasıyla beraber bilanço dönemine girmiştik. Burada e, sonrasında da İş Gayrimenkul, e, Akbank Garanti e, gibi önemli şirketlerin bilançolarını takip ettik. E, İlk etapta bankacılık sektörünün aslında e, öne çıktığını görüyoruz bilançolarda. E, Beklentileri hayli aşan e, karlar açıklandı. E, Aynı şekilde Akbank ve Garanti e, burada başı çektiğini gördük şu anda bilanço döneminin, fakat borsaya etkilerinin bir miktar sınırlı kaldığını görüyoruz. Dün aslında önceki gün akşamında Akbank'ın bilançosuyla beraber dün bankacılık endeksi oldukça pozitif bir seyir yakalamıştı. Fakat, fakat e, bugünkü görünümde aslında şu anda negatif seyrettiğini gözlemliyoruz. Bankacılık endeksinin yüzde bir yetmiş beş aşağıda olduğunu görüyoruz. E, Genel olarak aslında borsa yansımalarda e, öne çıkan sektörlere baktığımızda İŞGO'nun önemli bir bilanço açıkladığını ve o tekrardan yeniden değerleme karı yazdığını görmüştük. Önceki günlerde açıklamıştı bilançosunu. Bunun aslında gayrimenkul sektörüne genel olarak bir yansıması bekleniyor. Tekrardan o e, yeniden değerleme e, miktarlarının bilançolarını ve karlarını büyütmesi bekleniyor. E, aynı şekilde bankacılık endeksinde, bankacılık hisselerinde de e, tekrardan açıklanacak bilançolarda e, o pozitif seyrin bankacılık hisselerinde Akbank ve Garanti ile başlayan pozitif seyrin devam etmesi bekleniyor. E, yine aynı şekilde sanayi hisselerine baktığımızda yani burada öne çıkan otomotiv sektörü e, ve yine aynı şekilde demir çelik sektörünün iyi bilanço açıklamaları bekleniyor. E, dayanıklı tüketimde Arçelik açıklamıştı fakat burada kar marjlarında bir miktar baskılandığını gördük. E, ve yine aynı şekilde perakende ticaretin de e, yani bunlar BİM, Migros ve Şok Market olarak öne çıkıyor. E, ve gıda sektörünün o enflasyonist ortamında etkisiyle iyi bilançolar açıklaması, hatta genel olarak Borsa İstanbul tarafında bilançoların büyümesi bekleniyor. Çünkü enflasyonist ortam içerisindeyiz ve şirketler e, bu enflasyonu bilançolarına yansıttığını gözlemliyoruz. Bugün açıklanan verilerde de aslında enflasyonun yüzde kırk sekiz nokta altmış dokuz olduğunu gördük. Yıllık bazda tüketici enflasyonunun, üretici enflasyonuna baktığımızda rakam çok daha farklı. yüzde doksan üçü aşan bir üretici enflasyonu var yıllık bazda. E, bu aradaki farkın da aslında önümüzdeki dönemde tekrardan e, kapanması ve yakınlaşması bekleniyor. O üretici enflasyonun aslında fiyatlara e, daha hızlı bir şekilde yansıması beklenebilir. Burada aslında e, bu görünümün bilançolara pozitif etkilerini izleyeceğiz önümüzdeki dönemde ve bununla birlikte de aslında Borsa İstanbul tarafında bir rally bekleniyordu. Orta vadede, uzun vadede. Ancak şu anki görünümde genel olarak bir kararsızlığın içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Küresel tarafta Borsaların ve risk iştahının toplandığını, o Fed etkilerinin azaldığını ve orada aslında yine aynı şekilde bilanço dönemi yaşanıyor ve iyi gelen bilançolarla risk iştahının tekrardan canlandığını görmüştük. Fakat bunun yansımaları Borsa İstanbul tarafına genel anlamda çok sınırlı kaldı ve bugün de aslında o negatif seyirle beraber küresel piyasalarda Borsa İstanbul'un da negatif etkilendiğini gözlemliyoruz. Yani şöyle bir değerlendirme yapabiliriz. Yükselişlerde eşlik etmeyen fakat düşüşlerde eşlik eden bir piyasamız var. Yine aynı şekilde hacimlerde çok ciddi bir düşüş yaşanıyor. Neredeyse son üç dört gündür otuz milyarı Borsa İstanbul yüz endeksi otuz milyar hacmi geçemiyor. Bu da aslında o hareketlerin sınırlı kalmasının en büyük nedenlerinden biri olarak öne çıkıyor. Kritik seviyelere de baktığımız zaman aslında ilk etapta şuralarda görmüş olduğumuz bin dokuz yüz altmış seviyeleri önemli bir destek bölgesi. Bu seviyeleri tekrardan e, test eder miyiz? Aslında bunu yakından takip etmemiz gerekiyor. Şu anda görünümün tekrardan bir negatife döndüğünü görüyoruz. iki bin otuz iki bin kırk bandı aşılamadı. Bu seviyeleri test ettik ancak buralardan ciddi bir satış geldi. Bugün de aslında kararsız bir mum izleniyor. yirmi iki günlük üstü hareketli ortalama yani bin dokuz yüz doksan seviyelerinde tutunma çabası içerisindeyiz. Ancak daha aşağıda önemli bir destek olan bin dokuz yüz altmış seviyesi öne çıkıyor. Eğer bu seviyede tutunamazsak bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz bölgeleri önemli bir destek bölgesi olarak karşımıza çıkabilir. Yukarıda bahsettiğim gibi iki bin kırk aslına bakarsak daha da güvenli bir piyasa için iki bin yüz seviyesinin üzerinde günlük kapanışlarla o hareketin, yükseliş hareketinin ivme kazanabileceği beklenebilir. Genel görünüm kararsız. Özellikle dojilerden oluşan mumları görüyoruz. Şurada bir doji vardı. Burada da yine doji, aynı şekilde şurada yirmi altı Ocak'ta. E, genel anlamda yükselişlerin sınırlı kaldığı bir piyasa. Önümüzdeki dönemde aslında bilançolar takip edilmeye devam edilecek. Burada sanayi tarafından bilançoların e, beklentileri aşmasıyla hareket başlayabilir. E, son zamanlarda aslında hiç alışık olmadığımız bir görünüm gördük. Dün özellikle negatif bir seyir vardı bist yüz endeksinde ve bankacılık sektörü pozitif seyretmesine rağmen yaşanmıştı. Çok alışık olmadığımız durumlardan birisi sanayi hisselerinde çok ciddi satışlar yaşanmıştı. O yüzden yakından takip edilmeli bilançolar, şirketlerin en azından o karlılıklarını, kar marjlarını enflasyonist ortamda ne derece korudukları ve ne derece büyüttükleri öne çıkacak. Önümüzdeki haftada hisse bazlı bilançoları analizlerini gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Kanala abone olmayı ve yorumlar yapmayı unutmayalım. Herkese bol kazançlar, iyi günler diliyorum.